Merhaba, ben Begüm Yaban. Ment Koleji Genel Müdürüyüm. İngilizce öğretmeniyim. Ment Koleji olarak kendine özgün eğitim modelimiz Ment Global'le bir öğrencinin eğitim hayatı boyunca ihtiyaç duyabileceği her şeyi bir araya getirdik. Yabancı dil programımız Ment Live'la bir öğrencinin yurt dışında bir dil okuluna gidiyormuşçasına dili yaşayarak öğrenmesini amaçladık. MentUp sınav hazırlık programımızla öğrencilerimizi uzman öğretmen kadromuzla birlikte dışarıdan hiçbir desteğe ihtiyaç duymayacakları şekilde ulusal sınavlara hazırlıyoruz. Ment Akademi ile öğrencilerimize kültür, sanat, spor ile ilgili alanları bir akademi içeriğiyle deneyimleme imkanı sunuyoruz. MentX teknoloji derslerimizde dijital okuryazarlıkla başlayan, yapay zeka teknolojilerine kadar uzanan ders içerikleri sunuyoruz. Ment Effect rehberlik programımızla her öğrencinin tek ve özel olduğu anlayışına dayanan etkili çalışmalar planlıyoruz. Eğitim sistemimize entegre ettiğimiz online platformlarla öğrencilerimizin internetin olduğu her yerde okulda olmalarını sağlıyoruz. Ülkemizin ve dünyanın içinde bulunduğu bu pandemi sürecinde her türlü hijyen koşullarına uygun olarak hazırlanmış 10-12 kişilik sınıflarımızda butik okulu aracılığıyla sizlere eğitim alma fırsatı sunuyoruz.